O zaman başlayalım mı?
Seni joker dönüştüreceğim ben. Tamam Joker. <laughs> Gözüm çıkaracağım vallahi. Ay yüzüm bir şey oldu. Böyle sürsem daha iyi olmaz mı? Neyse yine de.
Çok güzelim. Evet, devam edelim.
Bunları yediriyorum. Kapat gözünü. Tamam. Bu sefer çok güzel oldu. Biraz daha atalım. Ben bunu yapamam ama neyse.
Olabilir.
Yıldız kızı oldu.
Arkadaşlara sor bakalım yıldız gibi oldum.
Arkadaşlar yıldız gibi oldu mu? Oldu bence. Oldu. <laughs> Getir.
Rimel.
Heh, liman kirpiği. Buraya da düzleştiriyoruz galiba. Vallahi billahi çok güzel olacak. Nefis bir kızım olacak ama. Şöyle şöyle. Buraya. Olmuş arkadaşlar. Anne ama bir daha onu silip birazcık daha yapabilir miyim?